Allah yarabbim. Aga babaannemi biliyorsun değil mi?
Biliyorum oğlum.
He, bunadı ya işte.
Ne alaka oğlum babaanne?
Tıpkı senin baban gibi bunadı yani işte. Kısacası anamla sen aynı durumdasınız yani o alaka.
Ananla ben. Aynı durumdayız.
Vallahi Allah günahlarını affetsin. Bunamadan önce çok illet kadındı ya. Anamı öyle bir çektirdik, öyle bir çektirdik ki sorma gitsin yani.
Cemal ne diyorsun oğlum sen ya? Benim babam çocuklara eziyet eden bir adam. Senin anana kaynanalık eden babaannenle ne alakası var ya?
Sen git onu bir de anama sor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kaynanan mı çatal mı diye sor. Yemin ediyorum çatalı seçer ha.
Yok artık.
Vallahi aga. Hatta anamı bırak, diğer dört gelinle birden sor çatala nal toplatır mı toplatmaz mı diye. Hepsi der ki çatal da kimmiş gelsin kaynanamıza çıraklık yapsın der. Anda bak buraya yazıyor.
E ne yapayım ben? Anamla konuşayım mı? Ne yapayım? Gülten teyzeyi arayıp haklı davanda yanındayım, ben destekçinim mi diyeyim? Ne yapayım? Anlamadım ki ben.
Ya kardeşim demek istediğim şu ki. Babaannem bunadığında benim melek anam dedi ki bana çektiren kadın yok artık dedi. Gitti dedi. Bu benim kaynanam değil ki dedi. Allah onu başımdan aldı, elime bir gariban bıraktı dedi. Yani kısacası o gün bugün öz anası gibi bakıyor.